Dertli olduğunu be Allah belanı versin ya. O ne ya?
İyi vurdu ama kaleyi tutturamadı.
Baba baba.
Kaleyi tutsa gol olabilirdi.
Hayvan ya.
Merhaba, bugün sizlerle FC26 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle FC26'da dertli oyuncu kariyerinin ikinci bölümü hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma videoyu unutmayın arkadaşlar. Video geçmeden şunu demek istiyorum seri bilmeyenler için. Arkadaşlar bu gördüğünüz ekranda gördüğünüz olan dertli arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyuncusunu, Türkiye'nin en iyi oyuncusunu ve Ballon d'Or'u kazanmak için en iyisi
Yapma onu yap. Allah Allah. Onu
yapacağız arkadaşlar hepimiz. Hatırlarsanız Karagümrük'le başlamıştık. Karagümrük'le başladık ama inanılmaz bir yaz sezonu geçirdik. Yani iki maç 0 gol arkadaşlar. Yani 1000 tane şut çektik. Dağlar taşlar yani. Yani biz adamdan gol makinesi diye bekledik. Adam çamaşır makinesi çıktı yani. Lafı tutmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Bu bizim son maçımız olacak çünkü şeyde Karagümrük, Allah Allah.
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Karagümrük de çok kötüydü. Bu maçtan sonra herhalde o efsane olan şey gelecek arkadaşlar, Süper Lig. Ama ben şunu diyorum ki bu maçta bu Hollandalılara bir gol atacağım arkadaşlar. O Süper Lig'e deli gibi geleceğim. Ve
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
hazırsanız videoya geçelim. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. Bakalım Dertli nasıl bir maç çıkaracak, bunu göreceğiz. Dertli'den şunu diyorum, bir gol alacağım bak. Bir gol at, lige bomba gibi gir. Hadi Dertli yap şovunu. Larsson. Dertli. Yap ulan, sen forvetsin, kanatta ne işin var ya?
Orta açma şansı.
Yap ortasına. Dertli'den güzel bir orta ama.
Orta mesafe İyi bir denemeydi fakat
Kime kime kime? Dertli. Şimdi hocam ver. Kim o?
şimdi rakip kaleye doğru yüzleniyorlar.
Serginho'ya güzel pas. Serginho. Dertli'yi gördü. Dertli.
Kaleye vurdu.
Dertli, Allah belanı versin ya.
Top az farkla yandan dışarı gitti.
Bir şey de at ya.
Öyle vurdu ki top dışarı gidince kaleci derin bir oh çekmiştir.
Nasıl kaçırırsın onu ya? Tresor. Tresor. Dertli'den konu aç ya.
Bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar.
Camacho bekle. Dertli gidiyor. Hocam forvetteyim.
Skorda eşitlik sürüyor.
Sen kime attın astım ya?
Ortayı iyi takip etti ve karşıladı. Müdahaleyle topun yönünü değiştiriyor.
Şimdi Özcan Dertli gördü.
Şimdi kontratağa çıkabilirler.
Dertli gidiyor. Dertli orada bir pazar yolladı ona. Hadi git Dertli. Ver. Serginho bekle. Serginho bekle. Serginho.
Maçın bitimine az bir süre kaldı ve kazanma umuduyla pozisyon yaratmaya çalışıyorlar.
Serginho. Ver Dertli. Dertli. Hadi efsane dönüş. Dertli vurdu.
Açma şansı.
Gol be! <laughs> Dertli Junior ilk golünü atıyor.
Kalan sürede rakip hemen karşılık veremezse.
Ve Dertli Junior'un sevinci. Bu sevinci çok görürsünüz çok. Harika bir gol, harika. Yok böyle bir gol, yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Dertli sözünü tuttu. Dedi ki ben bu maç gol atacağım ve attı.
90 dakikanın sonlarına doğru golü bularak öne geçiyorlar.
Gelecek var, gelecek var. Hadi beyler hadi. Can. Aferin Dertli. Koş Camacho, koş. Camacho geliyorum. Camacho. Lan be!
Top rakibe geçti.
Güzel pas dedik ama atamadı eşek ya.
Bu Kapmayı başardı.
Sergino güzel. Şimdi güzel paslaşmalar. Aferin Larson.
Normal sürenin bitmesine sadece 5 dakika kaldı.
Sergino git. Hadi lan dertli. Dertli koş. Lan koş.
Güzel bir pas düşüncesi.
Sergino bekle. Sergino.
Ani bir kontratak şansı.
Şık asistimiz yedi ya.
Ve kaleci kurtardı.
Evet arkadaşlar ilk maçımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Topu ayağından biraz daha erken çıkarsaydı muhtemelen offside olmayacaktı.
Güzel güzel oldu. Güzel maçtı.
Ve maç sona eriyor.
Güzeldi ve şimdi asıl maçlara geçiyoruz.
Kazanan taraf ev sahibi oluyor.
Süper'e doğru geçiyoruz arkadaşlar.
Büyük bir çekişmeye sahne olan maç dramatik bir şekilde noktalandı.
Hazırsanız Süper Lig'e geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 gün sonra ilk Süper Lig maçımıza çıkacağız arkadaşlar. Maça çıkmadan önce şunu diyeyim, nitelik puanlarımız var. Yani oyunculuğu güçlerini güçlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki hocam bunda dribbling verelim birazcık. Bir tane bunu verelim, 72 olsun. Ben bir de diyorum ki şut gücünü 72 yapalım. Biraz güçlü olsun. Şimdi bir tane de ne verelim. Bir tane de uzaktan şutunu bir 71 yapalım arkadaşlar. Bence bunlar iyi. Yeter de artar. Ve hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hazırsanız ilk maçımıza geçiyoruz. Öncelikle şunu demek istiyorum. Dertli'nin bir basın toplantısına gidelim arkadaşlar. Sonra da maça geçelim.
Merhabalar Dertli Bey. Öncelikle şunu demek istiyorum. Süper Toto Süper Lig'de 2025 ve 26 sezonunda size başarılar diliyorum. Şimdi ilk sorum olarak şunu sormak istiyorum Dertli Bey, izin verirseniz. Bu kadar genç yaşta Süper Toto Süper Lig'de oynamak nasıl bir duygu? Yani bu genç yaşta ilk maçlara çıkacaksınız bugün, hocanız verirse nasıl bir duygu?
Öncelikle tabii ki de yani biz genç olduğumuz için profesyoneliz yani mükemmel bir heyecan dün heyecandan yatamadım. Sabahtan beri heyecanlıyım ama hocamın şans verirse bugün var ya maçın yıldızı olacağım, yıldızı ya. Bir gol bir asist bekleyen benden yani.
İnşallah güzel bir maç yapıp çıkarırsınız. İkinci olarak şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de Süper Toto Süper Lig'de önemli takımlar olması halinde önemli futbolcular var. Yani sizin meslektaşlarınız Osimhen, Talisca, Abraham gibi mükemmel futbolcular var. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Onlardan hiç korkuyorsunuz mu?
Ya ne korkacağım hayırdır ya. Onlar benden korksun ya. Benim adım var ya dertli dertli. Dertli tek onlar hepsi. Neydi lan o? Dertli tek siz hepiniz. Onlara bunu diyorum.
Oo, yani genç yaşta bu kadar özgüven mükemmel. Bir de son olarak şunu demek istiyorum. Bazı taraftarlar, bazı yorumcular sizin hakkında şunları söyledi. Gol makinesi aldı, çamaşır makinesi çıktı. Siz bu yorumları ne düşünüyorsunuz?
Ha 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 ha. Çok komik. Yani onlara demek çok komik. İcraatı ben onlara futbol sahasını yapacağım. Görsünler yani, baksınlar yani. Çok komik diyorum. Şunu diyorum. Kanalıma videomu unutmayın. Maçı izleyin. Mükemmel şovlar yapacağım. Görüşürüz.
Evet, maçın bitmişler arkadaşlar, maça geçelim.
Evet 60. dakikadayız arkadaşlar. 27 dakika civarı bir dakika verdi bize hocamız. Şunu demek istiyorum. Süper Lig'de mükemmel bir sezon geçirdi arkadaşlar.
Ve teknik direktör oyuncu değiştirme hamlesini yapıyor.
Gol kralında adım adım öndeyiz. Osman'a buradan sesleniyorum. Osman beni bekle, beni bekle. Dertli geliyor, dertli. Yerleme mille.
Evet arkadaşlar maç başlıyor. Bakalım sürekli nasıl bir şey yapacağız arkadaşlar sezon. Yorumları yazmayı unutmayın ve hayırlı olsun. Lan lan bu nasıl bir takım lan?
Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi.
Tut lan.
Ve kaleci nefis kurtarıyor.
Helal helal helal.
Kale çok sayıda fazla hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Dertli topu çaldı. Sakin ol, sakin ol hocam. Allah'ım o ne öyle ya? Bu ne oğlum, içeride kimse yok. Dertli bir saniye bekle. Dertli. Ver hocam.
Berkay Özcan.
Özcan ver. Dertli. Uzaklardan.
İşte bir şut.
Dertli.
Jeneriklik bir kurtarış.
Güzel güzel güzel. Güzel çaldık, güzel geldik. Aferin Dertli.
İstanbul Başakşehir değişiklik yapacak.
Dertli doğru bir pas. Dertli be. Ulan çok uzunlar ya. Şimdi top Dertli de.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika.
Dertli. Güzel pas olsana. Johnson. Bekle. Bekle hocam. Ya eşek topu alsana.
İstanbul Başakşehir top.
Şimdi Dertli Özcan'ı gördü. Faul yok mu hocam?
Sam Larsson.
Larsson gidiyor. Larsson. Ver Dertli'ye Çağatay. Çağatay'dan Dertli harika pas.
Şimdi kanattan hızla ilerleyebilir.
Dertli bekle. Arkasına geliyorlar. Dertli.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Dertli geçti. Güzel. Vuracak gol. Dertli.
Kaleci top.
Gol! Karagümrük 1-0 öne geçiyor.
Sonunda öyle.
1-0.
Süper bir yarım voley.
Dertli'ye yazar. Dertli'ye. Ulan beleşçi lan, ne beleşçisin ya.
Belki de kariyerinin en güzel gollerinden biri.
Dertli şunu atsa var ya, atsa. Evet arkadaşlar 1-0 öne geçiyoruz.
Evet, önde basmalarının karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz.
Olsun olsun, takım da kazansın yeter.
Topu hızlıca kazandılar ve golü buldular.
Evet arkadaşlar yavaş yavaş maçın sonuna geliyoruz.
Ömer Ali Şahin'e.
90. dakikadayız. Umarım 3 puanı rahatlıkla bir şekilde alırız Başakşehir karşısında.
Miguel Crespo.
Başakşehir de cidden zor bir rakip arkadaşlar. Ligde de bayağı iyi gerçekten de yani.
Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi.
Lan bak son dakika gol yemeyelim ha. Lan tutun lan. Helal lan.
Müdahalesi çok soğukkanlı.
Evet arkadaşlar ilk maçımız bitiyor.
Ve karşılaşma sona eriyor.
Bir asistle demeyelim de yani.
Kazanan taraf ev sahibi takım oluyor.
Gayrimüslim bir asist oldu arkadaşlar.
Bugün herkesi şaşırtan bir sonuçla karşılaştık.
Şimdi de diğer maça geçmeden önce bir antrenman yapalım.
Bu maçı kazanmalarını kimse tahmin etmiyordu ama onlar bu düşünceleri umursamadı ve başardı.
Ondan sonra maça geçelim arkadaşlar. Sonra da videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Ulan seni var ya, dünyanın en iyi futbolcusu yapacağız. En iyi futbolcusu.
Tebrik.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 60.
Evet, teknik direktör oyuncu değiştirme zamanının geldiğini düşünüyor.
dakikada Pupan'ın yerine giriyoruz arkadaşlar. Bakalım deplasmanda Ali Sami'ye bakalım bu dertli ne yapacak arkadaşlar Galatasaray önünde. Bugün bir gol bekliyoruz arkadaşlar yine dertliden. Artık sürekli ilk golünü atmasını bekliyoruz. Ve hazırsanız maça geçelim. Aman aman Barış'a dikkat aman.
Gabriel Sara. İlkay.
Helal be.
Ve penaltı.
Lan ne oldu?
Hakem penaltıyı veriyor.
Hay eşek ya. Benim eşek ya.
Ve hakem bu pozisyon için herhangi bir kart çıkarmıyor.
Al o süper atacak işte.
Penaltı pozisyonlarında her zaman kart çıkacak diye bir kural yok. Hakem...
Top ağlarda gol!
Atar abi adam eşek ya. Hangi eşek o ya?
Nefis kullandı.
Ya ne seviyorsun abi işine bakayım ya.
Evet, penaltı.
Ya ver Girbik. Ver Girbik.
Kaleci son derece dikkatli.
Aferin Girbik. Şimdi bekle. Dertli bekle. Dertliden güzel pas. O, bekle hocam geliyorum. Geliyorum.
Ricardo Esgaio.
Esen'de bekle. At hocam. Güzel.
Takım arkadaşı bu topla arkaya sarkabilir.
Bekle. O da olur Dertli. Larsson. Vur.
Şut pozisyonunda.
Lan vur lan şunu. Vurun lan.
Kaleciden iyi bir İlkay Gündoğan topla birlikte hücum bölgesini ilerliyor.
Hocam İlkay'dan. Dertli. Lan bir bekle ya.
Şimdi dertli. Hadi hocam dertli.
Berkay Özcan.
Çık hocam. Larsson. O da olur. Koş dertli koş.
Savunmanın arkasına havadan bir pas.
Son atak. Dertli koş. Jackson bekle. Jackson. Lan Jackson mal mısınız ya?
Ve rakibin topun geçmesini önlüyor. Barış Alper Yılmaz tehlikeli bir ara pası gönderdi.
Aman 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 yemeyin yeme. Ya yemeyin şunu eşekler ya.
Kalecinin büyük çabası boşa gidiyor. İkinci fırsatı kaçırmıyor.
Ya başlamıyor takım arkadaşlar. Vallahi kapat git tamam.
Mücadele tekrar başlıyor.
Vallahi kapat video git ya.
Durum 2-0.
Evet arkadaşlar maalesef ki rezalet bir maçtı. Biz o maçı görmedik sayıyoruz arkadaşlar. Göztepe maçı yapalım, ondan sonra videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Hadi dertli hadi yap şovunu hocam, yap şovunu. Maç günü diyelim. Kaçına kadar alıyorsun biz hocam? Yine 60'larda alma bizi artık. Daha erken al ya. Yine 60'da alıyor anasını. Evet maç başladı arkadaşlar. Göztepe karşısında Karagümrük'e başlar dileriz. Hadi dertli yap şovunu.
Normal sürenin bitmesine son 30 dakika.
Lan Göztepe de zorlu rakip ya. Allah Allah. Esengo çok iyi be.
İyi bir ara pası düşüncesi.
Ne offside yok. Offside yok hocam. Kaldırma bayrağı. Offside yok. Bekle. Esengo'ya bekle. Bekle hocam.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir.
Ben forvete gideyim. Bana verme. Bana vermeyin.
Sam Larsson.
İşte bu.
Top ağlara gitti. Maçın ilk golü geldi.
Güzel güzel. Evet arkadaşlar, Larsson'a 1-0 öne geçiyoruz.
Göztepe başlama vuruşunu yapıyor ve oyunu hareketlendiriyor.
Bu da iyi ama biz eşek gibi orada kalma. Allah Allah.
Bir gol farkla yenik durum.
Ver Özcan.
Tam zamanında araya girdi.
Dertli'yi gördü. Dertli'den güzel pas. Ver hocam Esengo'ya Dertli'ye.
Etkili bir pas olabilir.
Olduğunu de Allah belanı versin ya. O ne ya?
İyi vurdu ama kaleyi tutturamadı.
Baba baba.
Kaleyi tutsa gol olabilirdi.
Hayvan ya.
Direğin üstüne atıyor hayvan ya. Ya ilk golünü atacaktın ne güzel Dertli ya. Yenerim çamaşır makinesi ya. Ya tamam düzeldi, biz düzelemedik ya.
Normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz.
Evet arkadaşlar 70. dakikadayız, 1-0 öndeyiz derken girmiş be.
Bir şut gelir mi?
Vallahi girmiş, helal olsun be.
İnanamıyorum. Bunu nasıl kurtardı?
Evet bu arada benim gibi kanalıma abone olmayı, videoyu unutmayın arkadaşlar.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü.
Aman aman aman.
Topu kaleden uzaklaştıramadı.
Ya şunu önleyin.
Tehlike sürebilir.
Rastgele uzattırma, rastgele uzaklaştırma.
Ve bu pozisyondan eli boş dönüyorlar.
Top nasıl çıkmadı lan? Bekle Larsson.
Ve bir karşı atak şansı.
Larsson bekle. At lan at. Lan at. Larsson attı. Dörtlü. Dörtlü gidiyor.
İyi bir pas düşündü.
Dörtlü.
Savunma bir türlü yerleşemedi.
Oha yetiştiler ya.
Özcan.
Ver ona. Ya ver ona, çalım yapma.
Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor.
Sen sağ beksin ya. Senin ben.
Annenin.
Kısa bir süre kaldı.
Camacho.
Ve ev sahibi takım az farklı önde.
Larsson. Lan versene.
1-0 tehlikeli bir skordur ve üzerinizde baskı yaratır. Son bölümde gerçekten
Dörtlü. Dörtlü.
Kalesini bir kurtarış Yaparak geri dönüş umutlarının tükenmesini de engellemiş oldu.
Larsson senin var ya. Dertli topu kaptı ama nerede? Evet arkadaşlar. O ne lan? Lan o bizim puanı ne lan? Çok kötü lan.
Furkan Bayır.
Dertli'den Camacho doğru. Dertli gidiyor. Camacho da geliyor.
Kanatta oldukça boş bir alan var.
Larsson ver Dertli'ye. Dertli attı.
Kesin galibiyet için büyük fırsat.
Attı ya. At şunu ya. At şunu ya.
Hakkından gelen şutu nefis ceza sahasına yakın bölümde numarası yaptı.
Dertli uzaklardan. Ah ah, bir plase vursa orada ah.
Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim.
Hakem maçı bitirdi. Ev sahibi galibiyete ulaştı.
Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar.
Üçüncü maçlarında aldıkları galibiyetle rekabetçi bir kadroya sahip olduklarını da tekrar gösterdiler.
Benim için güzel bir video oldu arkadaşlar. İlk golümüzü attık ama Süper Lig'de maalesef ki ilk golümüzü atamadık.
Bakalım bu şekilde devam edebilecekler mi?
Bunu da diğer videoda yaşayabiliriz arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Bye bye. Lan bir gol daha atamadın, Allah senin belanı.